وَلَمَّا اعْتَزَلَ عَنِ النَّاسِ Davud-u Ta'i rahimehullah. Davud-u Tai Hazretleri ne zaman ki insanlardan uzlete çekildi, ayrıldı kenara, insanlardan uzaklaştı. لَامَهُ أَصْحَابُهُ ف۪ي ذَٰلِكَ. Arkadaşları onu kınadılar. Ayıpladılar onu arkadaşlar. Ya sen ne yaptın, insanların arasından çekildin, tek başına bir kenara geçtin diye ayıpladılar. Fekal, o zat buyurdu ki Davud-u Tai Hazretleri, İnnemâ fealtu zâlike hîne ra'aytu s-sagîr lâ yuvakkirul kebîr. Ben ne zaman ki küçüklerin büyüklere hürmet etmediğini gördüm, o zaman böyle yaptım. Küçükler büyüklere hürmet etmiyorlarmış. Davud-u Tai Hazretleri İmam-ı Azam Efendimiz zamanlarında yaşamıştı. Yine bin küsür sene yani. Büyüklere küçükler ne yapmıyormuş? Hürmet etmiyormuş. Bugün ne diyor mu? Adam anasına babasına hürmet etmiyor ya. Elin adamına hürmet eder mi? Etmiyor işte.
Allah.
Tabii eğitim eksikliği. Eğitim eksikliğinden kaynaklanıyor. Yani işte geçen bir otobüse bindim. Adam oturuyor, karısı oturuyor. Şöyle karşılıklı otobüs. Adam oturuyor, karısı oturuyor. Şurada da küçük bir kızı oturuyor. Yaşlı bir kadın bindi, ayakta duruyor. Adam kızına dedi ki gel kızım buraya, teyze otursun. Kızı dedi ki otur, ben kalkmayacağım dedi. Ne yapalım, kalkmıyor dedi. Öyle oturdu kaldı kız.
Sözü geçmedi.
Yani sen bir babasın değil mi? Al onu çek, gel kızım buraya. Bak teyze otursun.
Allah.
Yok, kalkmak istemiyor dedi, oturttu öyle.
O
Yani bugün sen o terbiyeyi o teyzeye karşı vermedin ya, yarın sana da aynı edepsizliği yapacak, değil mi? Farklı muamele mi yapacak sana?
Tövbe estağfurullah.
Sana da aynı edepsizliği yapacak. Niye? Çünkü edepsiz bir kız yetiştiriyorsun.
Allah.
Yarın aynı muameleyi sen de göreceksin.
Allah.
Demek ki evde bitiyor iş, evde. Anne baba. Büyüklere saygıda kusur edilmeyecek.
Hayır.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? El bereketu ma'a ekabirikum.
bereket kalktı.
Bereket büyüklerinizle beraberdir. Bereket yaşlılarla beraber. Bereket büyüklerle beraber.
Allah. Allah.
Büyüklerin, yaşlıların kıymetini bilmek lazım. Onların tecrübelerinden istifade etmek lazım. Tabii yaşlılar da yaşlı olacak yani, değil mi? Adam gelmiş 50 yaşına, 60 yaşına, ne bir ilmi hal okumuş, ne bir hayat görmüş, ne dünya görüşü var, ne ahiret görüşü var. Evden işe, işten işe, işten eve, oradan kahveye, oradan bilmem nereye. Ya ne yapayım şimdi senin gibi yaşlıyı da, değil mi?
Yandık.
Yani ne olacak ha? Yük. Tabii yük oluyor yani insana.
Değil mi? Yaşlılar eskiden istişarede bir numaralı kapıydı. Niye? Görmüş, geçirmiş, oturaklı, ilim sahibi. Ama şimdi tabii öyle yaşlıları bulmak da zor. Allah yaşlılarımızı da ıslah etsin, küçükleri, gençleri de ıslah etsin.
Amin, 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 amin.
Yani hepimiz komple bozulduk yani.
Hep bozuldu.
<laughs> Allah tümden düzeltsin. İşte Davud-u Tayi Hazretleri de baktım ki diyor küçükler büyüklere hürmet etmiyorlar. Ben diyor hemen insanlardan uzlete çekildim. Bir sebebi de ve ra'eytu ahi yuhsi aleyye uyubi liyehcuni biha hale sahatihi aleyye.
Allah.
Ha, bir de benim kardeş gördüğüm kimse, ihvan gördüğüm kimse, din kardeşi gördüğüm kimse bana kızdığı zaman gıybetimi yapmak için ayıplarımı sayıp döküyor. Bir bana kızdı mı bakıyorsun, o Emrah arkamdan saydırıyor benim. Niye? İşte kızdı bize ya bir kere. Bir hata yaptık veya o hata olarak zannetti, arkamızdan döktürüyor. Ne gerek var insanlarla beraber durmaya, değil mi? En ufak hatanda seni taşıyamayacaksa böyle ihvanlığın, böyle kardeşliğin bir kıymeti var mı? Allah affedeni affeder. Müsamaha gösterene, genişlik gösterene genişlik gösterir.
Allah.
Allah Celle Celaluhu kusurları örtenin kusurlarını örter.
Amin.
Yani insanlara muamelen gibi muamele görürsün. Sen insanların ayıplarını hep çıkartıyorsun ortaya. Ya Allah seni evinin içinde rezil eder ya dilerse, değil mi? Dilerse yapar bunu. Evimizin içinde bizi rezil eder.
Allah korusun.
O yüzden insanlarla muamelemiz nasılsa bileceğiz ki bize de öyle muamele edilecek.